Soru on sekiz. yedinci ve dokuzuncu yüzyıllarda Doğu Avrupa bölgesinde asayiş ve güvenliği sağlayarak barış çağını bu dönemde başlatan devlet aşağıdakilerden hangisidir? A. Karluk, B. Karahanlılar, C. Göktürkler, D. Uygurlar, E. Hazarlar. Cevap E. Çözüm: Doğu Avrupa'da barış çağını başlatan devlet Hazarlardır. Cevap E. Soru on dokuz. Bizans ordusunda paralı askerlik yapan ve Malazgirt Savaşı'nda Bizans ordusundan ayrılarak Alp Arslan'ın ordusuna geçen Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? A. Peçenekler, B. Köktürkler, C. Bulgarlar, D. Hazarlar, E. Kırgızlar. Cevap A. Malazgirt Savaşı'nda taraf değiştiren Türk topluluğu Peçeneklerdir.